Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Güzel bir Antalya sabahındayız. Evet. Havamız puslu. Saat sabahın yedisi. Kuş uçuruyorum her zamanki gibi. Bugün neyi uçuruyorum şu an? Şu an pazardan aldığım bir güvercin vardı biliyorsunuz kırk liraya. Onu uçuruyorum. Bayağıdır izleyemediniz. Farkındayım. Ee, kuş yumurtaya yatıyordu. Fakat yumurtaları çıkmayınca uçurma kararı aldım. Uçurayım dedim. Nefeslendiriyorum şu an. Bir dün akşam uçurdum. Biraz nefeslensin diye. Bir de şimdi tek aldım. Tek uçuruyorum. Ee, dün kalabalık uçurdum nefeslenmesi için. Hatta ilk defa tek uçuruyorum desem yeridir. Bir bakalım ne yapacak, ne edecek. Merak eden arkadaşlar var. Yorumlarda e, uçur abi diyen arkadaşlar var. Onlar için uçurdum. Ee, şu an tepemde dönüyor. Şu an tepemde dönüyor. Böyle bir açık uçma şeyi yok, durumu yok. Bir bakalım neler yapacak, neler edecek. Ben de sizler gibi merakla bekliyorum. Ee, dün ortalama bir kırk dakika falan uçtu kuş. Ama bugün ne kadar uçacak inanın ben de bilmiyorum. Ee, hiç kırk dakikayı görmemiştim ben bu kuş uçarken. Şimdi ilk defa tek uçacak. Bu arada artık yavaş yavaş da bahar geldi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bütün ağaçlar, ağaçlar çiçek açtı ama ölü bir şehirden farkı yok Antalya'nın. Her yer boş. Sadece şey var işte, bu koronavirüsten dolayı büyük şehirlerden gelen yaşlı vatandaşlarımız var. Yeni yeni yüzler gelmiş yani, öyle söyleyeyim size. Dün de bakan açıklama yaptı işte Antalya'da vaka sayısı ile ilgili. Herhalde Türkiye'nin en az vakası Antalya'da. O yüzden bir yığılma olur diye tahmin ediyorum ama tabii bir önlemini alırlar buraya da gelişlerin. Çünkü yani bir vali yazı yayınlamış, girişler çıkışlar yasak diye. Yani on dört gün karantinada kalma şeyi varmış galiba buraya gelenlerin. Ne kadar yalan ne kadar doğru bilmiyorum da işte Facebook'tan gördüğüm kadarıyla ben de sizlere bunu aktarıyorum. Bu kuş güzeldi arkadaşlar. Ee, şeyi bundaki sevmediğim huy ne? Birincisi alakasız bir yere iniyor. Şeyi iyi. Seferi iyi. üç dört üç dört gidiyor. Alakasız yere iniyor.
Bir de ayak açıyor, ayak açıyor inerken. Ayak açması hiç hoşuma gitmiyor. Kuş dişi. Belki bilmeyen arkadaşlar vardır. Ya da ilk defa izleyen arkadaşlar vardır. Bunu pazardan sadece e, ilk defa izleyen arkadaşlar için söylüyorum. Pazarda gezerken gördüm. E, merak eden, hani pazardan kuş alınır mı diye merak eden arkadaşlar için satın aldım ben bunu. kırk T L'ye aldım. İşte kırk T L'ye bu arkadaşlar. Tabi biraz da şans işi. Çer çöp de çıkabilirdi. Ben özellikle bunu aldım. İp de bağlıydı o zaman tezgahın üstünde. Bir tane de kaçak gidiyor. Bak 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 hareketlere bak. Ne lan bu böyle? Kızmış. Posta herhalde. Posta gibi bir şey. Başım döndü vallahi desem iyidir ya. İşte ben böyle sevmiyorum tepemde uçan kuşu. Biraz açık uçmasını istiyorum arkadaşlar. Bu da aksi gibi tepemde dönüp dönüp duruyor. Bulutlar da güneşi kapattı. Normalde güneşli bu saatlerde ama. Şu ağacın güzelliğine baksanız arkadaşlar ya. Resim gibi ya. Nasıl açmış. Tabii şey olanlar için burası çok kötü. Ee, astımı bir de alerji olan, alerjisi olan insanlar için burası çok kötü arkadaşlar. Çünkü her yerde böyle çiçekler, polenler. Ama şu ağaç resim gibi resmen. Kuş bozkirli arkadaşlar rengi. Ama göğsü mor. Yani normal bir rengi yok kuşun. Öyle söyleyeyim size. Ben zaten en çok renginden dolayı biraz dikkatimi çekti. Yani boş çıkmayacağını biliyordum ama işte fazlası sürpriz oldu, öyle söyleyeyim size. Şuna bakar mısınız ya? Şu ağacın güzelliğine bir bakın ya. Ne ağacı ben de bilmiyorum da. Şey, bu çok güzel gölge yapıyor. Benim kümesin orada da var bundan. Mesela şöyle. Ne ağacı olduğunu ben de bilmiyorum. Çınar mıydı? Bir şey değil. Bir şeydi galiba. Çınar ağacı galiba. Gölgesi bol oluyor. Bak mesela şurada var bir tane. Burada çok var bunlardan. Her yerde açmıyor. Yani başka şehirlerde görmedim ben bundan. Hani Ankara'da, İstanbul'da falan görmedim de burada var. Suyu çok seviyor mesela.
Kuş gayet güzel. Ben beğendim arkadaşlar. Siz ne düşünüyorsunuz bilmiyorum. Yorumlarda belirtebilirsiniz. Hedefe kuş koyacağım da inanın üşeniyorum vallahi hedefe kuş koymaya. Gelsin bakalım kuşsuz nereye inecek bir görelim. Çünkü e, ortalama nereden baksan bir buçuk ay oldu bunu alalı. E, hep hedefte yemliyorum. Bakalım kuşsuz ne yapacak? Hep birlikte izleyelim. Hedefe kuş koymayayım bakayım nereye atacak. Güzel ama uçuş şeyi falan hızlı. Hızlı uçuyor kuş. Tabii şey de var biraz. Hani bayağıdır teke uçurmadığım için kuşu hep tepemde dönüyor. Yani bunu ben günlük fix e, tek uçurmuş olsaydım belki biraz daha etrafı tanıdığı zaman açık uçabilirdi. Yani hayvana da suç bulmak istemiyorum açıkçası. Belki de uçar. Biraz nefeslenmesi lazım. E, aldığımdan beri ya altıncı uçuşu ya da yedinci uçuşu. Yani çok uçurmadım desem yeridir. Öyle söyleyeyim size. Geldi zaten bir yirmi gün sonra falan yumurtladı kuş. Yumurtlayınca yatırmak zorunda kaldık. Şu an var ya öyle güzel sessizlik var ki inanamazsınız. Bu sefer iki gitti. Şuraya oturayım, yoruldum. Evet arkadaşlar, konteyneri gönderdim Bülent'in oraya. Artık Bülent orada, Bülent koyuyor kuşlarını. Geriye şu salma kaldı. Salmayı da e, Mehmet'e vereceğim. Mehmet yirmi gün sonra, hani soran arkadaşlar vardı. Nerede diye. Mehmet askerde arkadaşlar, Kayseri'de. E, bir yirmi gün sonra falan gelecek. yirmi beş gün sonra, özür dilerim. yirmi beş gün sonra aramızda olur zaten. Ona kuş vereceğim yine. Bu salmayı da oraya koyacağız. Onun zaten bir kümesi var. Salmayı bakıcı kümesi yapacağız Mehmet'in orada. Bakıcı koyacağız içine, posta falan koyacağız. Ee, küme, kuş işinde Mehmet'e tabii ben yine kendi kuşlarımdan takviye yapacağım arkadaşlar. Mehmet'e de güzel bir kümes kurmayı planlıyorum. Onun yeri de güzel. Mehmet de iyi kuşçu. Hem onu arada sırada gider bir de onu, onun orayı çekeriz. Bize de konu çıkmış olur. Herkese bol bol selamı var arkadaşlar. Söylüyorum YouTube'dan seni soruyorlar diye. Abi soranlara selamımı söylersin dedi. Ee, Mehmet'in de sizlere selamı var. Allah nasip ederse bir yirmi beş gün sonra o da aramızda olur. Eski kaldığımız, bıraktığımız günlere devam ederiz. Sohbetimizi, muhabbetimizi.
Bu aralar insanlar da pek keyif olmadığı için bir araya da gelemiyoruz biliyorsunuz. Ee, herkesin evinde de yaşlı insanlar var. O yüzden daha dikkatli olmaya çalışıyoruz. Yani gençlere pek bir şey olmuyor ama yaşlı insanlara bulaştığı zaman ölümcül hasta, ölümcül hastalıklara sebep verdiği için e, şey yapmıyorum. <clears throat> Ben de pek böyle kalabalık yerlere girmemeye özen gösteriyorum. Tabii işimiz gereği çalışıyoruz ama ne yapalım? Bu da bizim şansımıza. Kuş biraz biraz yükseldi bak mesela. Dikkat ediyorum şimdi uçuşlarına. Dönmüyor yani. Ama şeyi güzel. Ee, bak başka yerlere falan yeltenmiyor kuş. Yine geliyor arsaya oyununu yapıyor. Ha nereye inecek onu ben de bilmiyorum. Şimdi beraber izleriz diye e, bekliyorum. Sizin gibi ben de ben ilk defa uçuruyormuş gibi bekliyorum arkadaşlar. Çünkü ben de bilmiyorum fazla kuşu. Yedinci uçuşum ya, ya, ya yedidir ya altıdır ya da sekizdir, o civarda uçurdum kuşu. Geldiğinde yumurtladı zaten. Yumurtaları çıkmadı. Soğukta kalmış. O yüzden biraz dinlendirdim. Şimdi de uçuruyorum. Bakalım neler yapıyor. Hep beraber izleyelim. Nereye inecek. Bu ara atmacamız da yok. Rahat rahat kuş uçurabiliyorum. Ee, daha önce atmaca vardı. Bu saatlerde mesela en tehlikeli saatler. Çünkü geceden aç olduğu için hayvan. Öyle özellikle bu gökdağınlar var. Kılıç kanatlar. Onlar affetmiyor. Ama şimdi gönül rahatlığıyla mesela grup uçuran arkadaşlar grup halinde de uçurabilirler kuşlarını. Aslında hedefe kuş çıkarırım da biraz uçsun yani arkadaşlar. Şu an önemli olan bunun biraz nefeslenmesi. Hedefe kuş çıkarırsam kuş bu sefer daha sık gelecek. Çabuk yorulacak. <clears throat> Çabuk yorulunca da nefes az nefeslenecek. En güzeli bu şekilde. Sizin de aklınızda bulunsun. Böyle yeni yeni e, hani kıştan tuttuğunuz kuşlar varsa e, bırakın uçsun yani. Hayvanın bir an evvel indireyim şeyine girmeyin, moduna girmeyin. Bol bol uçsun. Ne kadar uçsa o kadar kar, o kadar nefeslenir çünkü. Bu ara bir hastalık da döndü arkadaşlar. üç dört tane kuşum rahatsız. Hatta bir tanesi biliyorsunuz videosunu çektim, öldü. Ee, üç dört tane kuşumda e, rahatsızlık var. Tahminimce bütün hepinizde var bu rahatsızlık. Yani yüzde doksan kümeste hastalık var şu an. Mevsimsel geçiş dönemindeyiz. Galiba piyasada şey var. Ee, bir salgın da var. Özellikle gördüğüm etkileri söyleyeyim ben size. Kusma, e, kuruma, hayvan zayıflıyor iki günde.
Ee, bu kusan arkadaşlar, kuşları kusan arkadaşlar, ee, ne yapacaksınız biliyor musunuz arkadaşlar? Ben size söyleyeyim. Panteramisin diye bir aşı var. Belki duydunuz, belki duymadınız. Panteramisin alacaksınız arkadaşlar. Bu veterinerler, veterinerlerde var. Panteramisin alacaksınız. İnsülin iğnesiyle, e, hani şu şeker hastalarının vurduğu iğne var ya. Onlara da buradan al, şifa diliyorum. E, geçmiş olsun diliyorum. İnsülin iğnesiyle iki buçuk cc üç gün vuracaksınız arkadaşlar. üç gün sonra kuşunuz ya düzelmiş olur, kendine gelmiş olur. Eğer geç kalmışsanız da ölür. Onu da size belirteyim. Ama e, geç kalmadan vurursanız, e, mesela yem yemeyen pusan kuşlar, e, ertesi gün zaten etkisini görürsünüz. Yem yemeye falan başlar. E, bir gün bir göğüsten vuracaksınız, bir gün diğer göğüsten. Ben bunu size uygulamalı da gösteririm ama biliyorsunuz ben spontane aklıma geldikçe söylüyorum size. E, o yüzden e, videoları izleyen arkadaşlar da atlayarak izlememelerini tavsiye ediyorum. Benim ne zaman ne konuşacağım, ne söyleyeceğim pek belli olmuyor. E, işlediğim konuyu bir daha bana tekrar soruyorlar. E, o yüzden atlamadan izlerseniz sizin için daha iyi olur. Eğer bir şeyler e, öğrenmek istiyorsanız hastalıklarla veya bakımla ilgili. Panteramisin e, iğnesi şeyini alacaksınız arkadaşlar. Aşısını alacaksınız. E, penisilin iğnesiyle iki buçuk cc bir göğüsten, göğüsten vuracaksınız, unutmayın. Göğüsten vurdunuz, bıraktınız. Ertesi gün diğer göğüs tarafından vuracaksınız. Bilmiyorsanız bir bilene vurdurun arkadaşlar. Çünkü öldürebilirsiniz hayvanı iğne yaparken. Ee, üç gün vurun. üç gün sonra bırakın arkadaşlar. Bu kusan kuşlar var biliyorsunuz. Bazılarınızın kuşları da kusuyordur tahminimce. Evet, kuş iniş takımını açtı. Bakalım nereye inecek. Hop. Aferin lan, aferin lan. İyi, çok da kötü bir yere inmedi yani. Hedefi bir yirmi metre, on beş metre falan. Evet, bugünlük de kuş maceramız bu kadar. Ha, Panteramisin vuruyorsunuz arkadaşlar. iki buçuk cc penisilin iğnesiyle. Bakın bu büyük şırıngaya tutup da iki buçuk cc çekmeyin. Hayvanı zaten öldürürsünüz o zaman. iki buçuk cc çekeceksiniz. Bir gün bir göğüsten, bir gün bir göğüsten, bir gün diğer göğüsten. üç gün vuracaksınız. Ee, ayrı bir yerde muhafaza edin. Kümesinize girdiğinizde kusan falan varsa pusan, özellikle bu kusanlardan, yediğini kusan kuşları kesinlikle ve kesinlikle hemen ayırın. Yerlere bakın, böyle kusan kuş var mıymış hiç. Mesela sizin yanınızda kusacak diye bir kaydı yok. Yerlere bakın, böyle buğday kalıntısı var mı şişmiş. Oradan anlarsınız kuşlardan birinin kustuğunu.
Kuşa bakıyorsunuz sağlam duruyor da kusuyor hayvan yediğini. O yüzden onu anlamıyorsunuz. Evet, kuşumuz böyle. Ben size şeyini de göstereyim. Bakın bozkirli fakat göğsü mor. Biraz yakından alacağım kuşu ama fıldır fıldır kaçıyor namussuz. <clears throat> Bu kusan kuşlara da arkadaşlar ne yapın biliyor musunuz? Ee, ben yaptığım için kendim yapıyorum. O yüzden size de söylüyorum. İster yapın ister yapmayın. O size kalmış bir şey. Ben sonuç alıyorum yani. Kusan kuşlar da, yediğini kusan kuşlara da arkadaşlar şey yapacaksınız. Bakın ben size şu, şu yakından bir çekeyim. Göğsü mor bir bozkirli. Güzel de bir dişimiz. Kanadında bir hafif sarılık var. Nereden geldi? Değişik bir rengi var yani hayvan. Öyle söyleyeyim size. Hiç yorulmamış. Gördüğünüz gibi ağzı da açık. Açık değil, kapalı. Ee, kusuyorsa bir kuşunuz arkadaşlar, e, her, limon alın. Limonu, iki tane limonu şeye sıkın. Bardağa sıkın limonu. O limon suyunu şırıngayla çekin. Hayvanın kursağını doldurun. Ben size onu uygulamalı göstermek isterdim ama şu an öyle bir pozisyonda değilim. E, limonu çektikten sonra basın. O çünkü kursağını temizleyecek. Kursak mantarı olmuştur. Büyük ihtimalle kusuyorsa bir hayvan. Ee, tabii şey de yapabilirsiniz. Sirkeli suyla su da verebilirsiniz. Elma sirkeli su. Ama ben limon kullanıyorum. Limon daha etkili olduğunu düşünüyorum. Hatta içine çok az bir aspirin tozu da atabilirsiniz. Şeyini de temizler. Bağırsaklarını da temizler. Onun peşine bu ara şey yapın arkadaşlar kuşlarınıza. Şey takviyesinde bulunun. Kefir kefir. Sularına muhakkak bu ara kefir verin. Ee, iyi gelecektir. Bunu kendi gözlerinizle de görebilirsiniz. Tabii tekrar sormak istediğiniz sorular varsa yorumlardan belirtebilirsiniz. Elimden geldiğince cevap vermeye çalışıyorum. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Kuşlarınıza dikkat edin. E, bu aralar biliyorsunuz hastalık zamanı, en büyük sıkıntıları bu ara yaşayacaksınız ki yaşıyorsunuz da tahmin ediyorum bana, çünkü günde yüzlerce soru soran ve resim atan insanlar var. Bazılarına dönüyorum, bazılarına dönemiyorum. Cevap veremedim arkadaşlar da kusuruma bakmasın işlerin yoğunluğundan. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Allah'a emanet olun. Bundan sonraki videoda görüşürüz. Like atıp abone olmayı da unutmuyoruz tabii ki.